Merhaba arkadaşlar. Videomuzun en kısa videomuzun da merhaba anam diyemedim. <laughs> Herkesin yeni iki bin yirmi dört yılı çok iyi geçsin. Herkesin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar. Ve bu yılınız inşallah çok iyi geçer. Hasta olmazsınız. Kötü kötü şeyler olmaz. İnşallah diyorum. Öpüyorum. Ve yeni yılınızı kutluyorum. Ben de o sırada size ev göstereyim. <laughs> Bu da ayıcığa şapka kaçırdım. Şuraya da şey yaptım. O kadar yani. Neyse. Herkese bay bay diyorum. Öpüyorum elinizden sizi. Daha bu kadar. Yeni yıl gelmiş. Sizi yormayayım. Yeni yılın ilk günü ve ay yeni yılın ilk günü diyorum. Şu an ben videoyu akşam çekeceğim. Ve siz kesin yarın izliyor olacaksınız. Ve bay bay.